Evet arkadaşlar, yine mükemmel bir video ile daha karşınızdayım. Bugün ne yapacağız derseniz abi, bugün şuradaki yirmi lirayı abi birinci olduğum için verecekler ve buradaki ödülleri toplayacağız. Ama üstüne iki dakika sonra altı dört dört yani tam olarak on dört ray gelecek. Bu rayları da toplayarak otuz dört ray toplamış olacağız ve tam üç yüz yetmişe kadar gelebileceğiz, yani şuraya kadar falan arkadaşlar. Ve işte bu videoda bunu yapacağız abi. Yani şurada bir dakikası kaldı bu yirmi rayın gelmesine. Abi bir dakika. Bir dakika, sadece bir dakika. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Zaten bir dakikada bana yetişme imkanları yok çünkü. Abi şu puana bakın bir kere öncelikle, o da var. Ve yirmi rayımız geldikten sonra bütün rayları toplayacağız ve otuz dört ray olacak. Ya abi otuz dört ray ilk defa alıyorum. Defa değil yani. Önceden de aldım tabii ama yine iyi bence arkadaşlar. Yani almamıştım, pardon, otuz ray almıştım. Bir kere otuz dört ray ilk defa alacağım gerçekten arkadaşlar. Çok güzel bir video olacak. İzlemeyi unutmayın diyorum. Like abi, like atın yani, izleyin. Çünkü önceki videolarımı izlemiyorsunuz, like atmıyorsunuz abi, bunu yapmayın arkadaşlar işte. Bunu yaparsanız olmaz. Benim istediğimi yapacaksınız. Yalnız ee, P E S'in de bitmesine dört gün kalmış. Onu da söyleyeyim, haberiniz olsun. Oğlum ya çok iyi, yirmi ray geliyor. Bakın yirmi ray abi, yirmi ray. Öyle düşünün şu an için. Abi son otuz saniye arkadaşlar. yirmi ray gelmesine son otuz saniye. yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi. Abi çok heyecanlıyım. Ben de böyle etkinlikleri gezeceğim abi. Böyle yapacağım ki zaman biraz. Şimdi bakın on üç saniye, on iki saniye, on bir saniye, on saniye, dokuz saniye, sekiz saniye renk gelmesi. yedi, altı, beş arkadaşlar, dört, üç, iki, bir ve yarışma bitti şu an. Şu an yarışma bitti. Ödüller bekleniyor diyor bakın. Oğlum bir dakika. Abi bunun gelmesi ne kadar sürer bilmiyorum tam olarak arkadaşlar ama. Ödüller bekleniyor diyor. Aa geldi. Arkadaşlar geldi, yarışma bitti. yirmi tane ray abi, yirmi ray al dedim. Oha dört ödül mü? Bir dakika abi, neden dört ödül lan o kadar? Abi şimdi oyuna gireceğiz. Hayır arkadaşlar, şimdi oyuna gireceğiz. Yalnız buna neden girilmiyor? Bir dakika, yok.
Abi etkinliğin süresi de olmuş diyor. Bakın abi bunu görünce de. Biz nerede oynayacağız biliyor musunuz? Brawl Okey'i abi. Ya Brawl Okey'i demeyeyim ya da abi. Nerede oynasak hakikaten? Çift hesaplaşma kitle arkadaşlar. Nasıl etkinliğin süresi dolmuş? Lan yeni haritaya sıfır saniye diyor, gelmemiş. Arkadaşlar o video bir şey oldu, geldi. Heh, geldi tamam, çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. Şimdi kitle girdik. Bakalım otuz dört lirayı aldıktan sonra ödülleri toplayınca ne olacak? Gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bakın otuz dört raydan kastediyoruz, bahsediyoruz abi. otuz dört ray diyorum size. Bir de bugün oynayacağım. Belki yarın alırım öbür ödülleri. Belli olmaz arkadaşlar yani. Bakın abi ya oğlum yirmi ray geldi, o kadar iyi. Şöyle öyle söyleyeyim size yani. Bakın. Oğlum burada Frank ne alır? Ben bu Byron'u keserim zaten. Adam ne biçim oynuyorsa beni kesti. Arkadaşlar sizce de iyi oynamıyor muyum kitle? Ben kitle iyi oynuyorum arkadaşlar. Ben bunu söyleyeyim. Yalnız yani şu an otuz dört ray alacağım için çok mutluyum gerçekten. otuz dört ray gelmiş olacak. otuz dört ray çok iyi bir ödül bana sorarsanız. Abi ne yapıyor bu burada lan? Bir dakika, biz bu Frank'i keseriz bence abi bak. Tam ulti atacakken adamın üzerine atladım, bir dakika arkadaşlar. Adam fena vuruyor. Ben bazen keser ya insanlar. Ben de kestim oluyor arada sırada. Keserim diye karıştım ama olmadı bakın. Üçüncü sıraya girdik de sayılıyor mu? Sayılmadı abi. Sayılmadı. Bakın. Aa bu arkadaşlar. Görevliğe girdiğimde donuyor dedim ya abi, işte tam olarak bu arkadaşlar. Burada burada da izlediğim, izlediğim bir şeyler var. Onları siz geçersiniz. Oğlum. Bir dakika arkadaşlar ya. Oynadığım oyunlar da o arka ekranda, onları geçin siz. Abi biz burada oynayak bence ya. Knockout mu, savaş topu mu? Ben bana sorarsan savaş topu, öbürü boya topu olmasın. Bakın ne abi, size puan kasmanın yolunu göstereyim ben. Hemen gelin göster. Abi zaten üç tane şeyimiz var. Bir de her birine kazanırsak arkadaşlar otuz dört ayımız toplam olarak gelmiş oluyor.
Bir dakika, nasıl bakın abi burada nasıl puan kazanıyor tam olarak bilmiyorum ama yani şöyle vurarak galiba, aynen abi burada da vurarak kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben bayağı bir vurdum ama yükten bile iyi vurdum yani. Bakın abi burada ne yapıyor böyle? Burada ne yapıyor? Ya hayır. Ben teklerim kardeşim. Ben teklerim abi. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? beş yüz otuz iki puanınız bence fena değil. Abi fena değil diyorum da iğrenç arkadaşlar, kötü. Bir dakika kardeşim, neredesiniz siz lan? Aa burada bir tane nane var. Ya bir dakika ya, bir dur. Heh tamam. Bence de güzel oynuyorum abi. Ya Allah aşkına bir gider misiniz? Oo bin beş puan bin altı ama az yine arkadaşlar.
Be here. Really.
Bence iyiydim abi. Bu kısımda bakın ben iyiydim. Ben kötü değildim. Bu kısımda iyiydim işte.
Don't start
Hoppa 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 hoppa. Arkadaşlar ben siz de yorumlara yazın. Sizce kötü mü oynuyorum, iyi mi oynuyorum? Bence iyi oynuyorum bana sorarsanız. Sen ne yapıyorsun orada kız? Gel bakayım. Ben hallederim. Ben hallederim bakın. Ben hallederim. Halledemedim arkadaşlar. Evet şu an görüyorsun. Halledemedim.
Let's get physical. Physical.
Ve attım. Uf, iki bin puan veriyormuş. Atmak. Ve bayağı iyi topladık. Bana sorarsanız beş ray geldi. Oğlum. beş ray da geldi, altı ray da geldi. on bir ray geldi tam olarak lan şu an. altı ödülümüz var. Arkadaşlar oha. altı ödülümüz var. Buradaki ödüller ezik ödül abi. Bunları toplamayın bak. Ben topluyorum da siz toplamayın. Abi bunları neden toplasınlar ki insanlar? Neden koyuyorlar gerçekten bilmiyorum. Yalnız bir tane kayıtımız olmuş. Oo, mücadeleci kit. Bunu sevdim işte. Abi nasıl açsak? Süper Ender. Abi bir dakika. Aa, hayır ya. Süper Ender çıktı arkadaşlar. Ama olsun. Ben sizin için yapıyorum bunları, görüyorsunuz. Bence şu an mük bir video oluyor. otuz dört lirayı da geçtim. Şu an on bir geldi. otuz bir oldu şu an ray sayımız. Tam olarak otuz dokuz ray toplayacağız.
Çok iyi bence abi. otuz dokuz ray topladığınızı düşünsenize arkadaşlar. otuz dokuz ray. Bir videoda kırk ray topladık neredeyse. Abi böyle bir şey olamaz. kırk da diyebilirim hatta yani. Nerede ama değil yani arkadaşlar. Neredeyse kırk ray değil. Onu söyleyeyim size bir kere. Öncelikle. Abi neredeyse kırk ray da <laughs> kırk ray değil. Abi ne alaka, benim kafa karıştı. Arkadaşlar böyle olabiliyor. Draco ne yapıyorsun Draco? Ben bir dakika, bu adamı yenmek için oradaydım. Hop hop güzel. Burada yenmek için buradaymışım kardeş. Bence iyi oynuyorum ama ya. Kötü değil, siz belirtin bunu yorumlarda. Ya abi bayağı bir ödül toplayacağız sizde. Çok mutluyum gerçekten arkadaşlar. Yalnız bu şu andan bu kadar puan topladıysak bence gayet iyi. Yalnız benim puan sayım iyidir arkadaşlar. Puan sayım iyidir, onu söyleyeyim size. Her zamanki gibi şuraya hoppa. Bence iyi hamle yaptık ama kötü değil. Bu arada bazı adamları var. Kendi kalelerine atmaya çalışıyor. Ben de denedim. Abi onu bilerek denemedim arka, yani bilerek denedim. Ama adamlardan gördüğüm için denedim. O yani kendi kalenize atamıyormuşsunuz. Öyle bir şey var. Zaten atılmıyor. Sizden hemen belirtmiş olayım dedim. Yalnız abi bu Edgar benim üstüme atlar. Bence iyi hamle yaptım orada. Topu oraya attım benim takım arkadaşlarım alması için. Ya hiper şarjı ultim var. Crow, Crow kullansana Crow. Bak Crow adamlara bak. Crow çok fena oynuyorlar. Crow. Düzgün oynuyor. Gerçekten artık düzgün oynuyor. Aa burada ulti bastı işte. Bu güzeldi. Ha, ben de sizin emeğinizi görmüş olayım. O kadar şey yaptık. Abi oynadık, bir şeyler yaptık. Rayları topladık arkadaşlar. Ben de sizin emeğinizi göreyim o zaman bu videoda. Yalnız giriyordu. Oh, oh. Abi böyle bir şey yok. Yok böyle bir şey arkadaşlar, yok, olamaz. Aa hiper şarj ulti, adamsın Crow. Adamsın. Üf, adam fena bastırdı. Var ya arkadaşlar. At be kardeşim benim. İşte bu. Crow attı arkadaşlar. Crow. Crow kardeşimiz iyi oynuyormuş. Bunu da görmüş olduk arkadaşlar. Yalnız yedi ödül oldu. Bundan sonra sekiz ödül olacak ve sekiz ödül toplamış olacağız. Lan yine dondu abi.
Ben arkadaşlar görevlere girmek istiyorum. Çünkü beş ray falan bilmem ne var. Onları almam için ne kadar maç yapmam gerektiğini söylüyor. Yalnız neden hiçbir şekilde görevleri açamıyorum?
Wow, I'm a cat. Try to get over.
He, açtım bir şekilde abi. He, bunlar dünküleri sayıyor arkadaşlar ya. Neyse. Bence gayet iyi gidiyoruz takım olarak arkadaşlar. Bakalım kaçıncı sıraya girdik. Bunu da görmüş olacağız. Bundan sonra.
Wow, I'm a
Abi o kadar çok ödül atacağız ki şu an arkadaşlar. Çok mutluyum gerçekten. Size o kutudan ne çıkar? Bana da söylerseniz sevinirim. Şu anda yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce o kutudan ne çıkar? Yani gerçekten. Ultim var. Ultiyle atabilirdim ya topu. Belki girerdi bir şey. Arkadaşlar otuz puan ne ya?
Sorry, got caught up in the moment.
Oğlum şu ana kadar otuz puan yaparak herhalde dünya yani puan azlığı dünya rekoru kırıyorum. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Ama yine biraz iyi olmaya başladım abi. Yine biraz puan kazanmaya en azından. At be! Oh! Adam attı vallahi. Adam, adam akıllı attı.
Wow,
Sen orada takıldın Edgar kardeşim. Takıldın takıldın. yedi yüz bir puan işte bu. Lan nasıl attınız oğlum? Adamlar da attı.
thrilled to be.
Ben hemen şuradaki topu alayım kaçayım. Ya. Yapamadım arkadaşlar. Yapamadım, atayım demek istedim, kaçayım ya. Ulan ya, yenildik arkadaşlar. Anneannemin sesi geldi arkadaşlar. Şu an burayı saymazsanız sevinirim. Şu anneannem de evde. O yüzden bu kısmı saymayın.
Try to get over.
Yani bu kısmı saymayın. Siz sadece videoyu izleyin. Beni sevdiği için bir şeyler söyledi falan ama şu an siz burayı yani burayı saymayın. Video çekiyorum sonuçta. Arkadaşlar yani gayet iyi gidiyoruz. Hadi bakalım. Hmm. Nerede oynasak ya? Yani burada oynamamız kalmadı. Yenildik ya. Ödül avı bence idealdir arkadaşlar. Ödül avını ben seviyorum. Her ne kadar kötü dursa bile seviyorum arkadaşlar. İşte bir şekilde seviyorum. Yani siz ama bu kısımları geçin. Geçin derken on dört dakika falan anneannem sesi geldi. O kısımları geçin, on dört kırk üç dakika. Yok.
Ama olsun.
Where, where did that small red dot go?
Hadi videoya devam ediyoruz. Arkadaşlar yani. Burada da kaybedersek vur diyeceğim hakikaten. Vur ve vur. Vur ve adamsın.
Don't start believing.
Aa, beni öldürmüş. Bak bak. Nasıl ben yapabildim abi ya böyle bir şey. O adamın <laughs> ya adamın canı üç yüz seksen oğlum, şunu öldürün.
Where did the small red dot go?
Ulan Nita'nın ayısı varmış. Ben şu Brock'un bir üstüne atlayacağım abi de. En azından Brock'un üstüne atladık diye. Adamlar bizi öldürür. Böyle bir şanssızlık. Neyse devam ediyoruz videoya. Asıl siz yirminci dakikaları falan izleyin diyeceğim de ödül açtığımız dakikalar yani. yirminci dakika olmaz belki ama ödül açtığımız dakikaları izleyin. Çünkü oralar önemli asıl arkadaşlar. Oralar önemli asıl. Alttan da like'larınızı bekliyorum. Emek uğraştık sonuçta abi bunu. Bunun için like'larınızı bekliyorum. Hadi bakalım. Bayağı da bir kupa kasıyoruz en azından. Bir yandan kupa kasıyoruz. Bir yandan ödül açıyoruz. Yani büyük bir video oluyor. Onu da söylemiş olayım size. Çok yakında yirmi bir bin kupa olacağım. Yani bugün hatta. Çünkü çok az kaldı gerçekten de. Bence bugün oluruz. Oo, Ember. Ember diye biri var. Abi beş yıldızlı adam. Bunu yenmemiz gerek. Yenmemiz gerek. Aynen. Bir hamle yaptım. Ya ben ona saldırmayacaktım. Adamın yanına atlayıp kesecektim adamı bir dakika. Biz Mortis kese kese oyunu kazandırırsak. Yani buradan oyunu kazanırsak hakikaten
Finally, some rest.
güzel olur arkadaşlar ama zor gibi.
Try to get over it.
Buradan nasıl geri kazan? Aa ben de bunu istiyordum işte. Amber'a vurduk abi de. beş yıldızlı olan abi belki o beş yıldız bile onun. Onda yedi yıldız vardır derken tam. Ama yenildik abi. Böyle bir şey yok ki. Ben ben kiti değiştireceğim arkadaşlar. Ya kupa kasamıyoruz ki, şuna bak. Abi ben kit karakterinden başka bir karakter seçmek istiyorum. Yani Kenji. Bence Kenji ile kazanırız arkadaşlar. Çünkü Kenji gerçekten güçlü bir karakter. Kenji ile de kazanamazsak ne diyeyim abi ben buna yani. Böyle bir şey yok. Leon da çıktı. Bence kesin kazanırız arkadaşlar. Crow, Bo, Destans, Destans efsane yani olmaz abi. Bizde efsane efsane Süper Ender var. Ne diyorsunuz? Bizim takım bence daha iyi. Ender destansı efsanevi karşı takım.
Oğlum. Bizim süper ender karakteri öndeler vallahi. Lan nasıl Colt beni? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar çok iyi oynuyor karşı takım ya. <laughs> Vallahi sözümü geri alayım diyeceğim. Ken abi bizim takım biraz bir şeyler yapabildi en azından. De karışıyorum lan. Hadi gelin. Hadi gelin. Hadi gelin şimdi kapışın benimle. Ne oldu? Lan dört yıldızım diye yenmeye çalışıyorlar. Yendiler vallahi. Oğlum bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kazanalım lütfen ya. Bu videoda da kazanalım. Bu oyunda da kazanalım arkadaşlar. Bu hiç olmuyor. Gerçekten de olmuyor. Ya arkadaşlar ne ara kazanacağız? Ben bir şey anlayamadım. Ya bir kere daha, bir kişi daha yeseler kazanıyor. Ben, ben size izin verir miyim? Ya Leon kaç ya, o kadar da değil ya. Abartma. Kaçsana kardeşim, şapşal mısın ne? Ya bu takımı yeneriz diyeceğim de. Yani şimdi <laughs> hemen emin sözlü olmayayım abi. Şimdi belki yenemeyiz, belli olmaz. Hadi devam edelim videoya. Bir dakika, sen ne yapıyorsun? İlk yıldızı biz aldık abi. Bize aferin bence. Aha. Bunu da biz aldık. Yani öbürünü de biz aldığımıza göre şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar demek. Bizim takım aa, eşit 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 adamlarda da eşit. Bir dakika bir dakika. Şuraya bir vurabilirsek eşitlik bozulacak da. Orada sıkıntı gerçekten. Yani şu çiçek olan karakter var ya eski. O bayağı bir sıkıntı çünkü. Sıkıntı yaratabilecek bir karakter. Sen gel bakayım buraya. Ulan adam. Bunları da yenilemeyiz yani. Bu kadar olmaz yani. Bir dakika, nereye atsam? Ultiyi atacaksam biraz bekleyeyim bence. Aha. Burada şansımız bayağı arttı. Uf, şansımız idare gitti ve şu an öndeyiz. Ve bir kişi daha yenersek oyunu kazanıyoruz. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum, bir vur. İşte bu. Kazandık abi, kazandık. Yok böyle bir şey. Kazandık arkadaşlar. Ve şimdi ödüllere geçiyoruz ve ödülleri açmak kısmındayız ve tam da yirmi dakikadayız ya, ben neden ödedim bilmiyorum. Tümünü al dedim. otuz kredi geldi. üç elmas. yüz mücevher. Bunları geçiyorum şu an. Ya belki bir şey çıkar hadi. Belki bizi mutlu edersin. Destansı fena değil.
Hadi be oğlum. Hadi be. Bir şey yaz. beş ne? beş çok az arkadaşlar. Ama beş yüz mücevher falan veriyor. Ben bunu seviyorum. Yok. Belki bir şey verir. Abi son bir ödül var bundan sonra zaten. Abi bir işe yaramadık ya, bunları açtık da ne oldu? bin otuz bir mücevherimiz oldu. Yalnız Mina'yı yükseltsek bir işe yaramaz bence. Hangi karakteri yükseltsek?
Feline frenzy.
Ya deme ya. Zaten burada da bir şey yok ki arkadaşlar. Bakıyorsunuz bunlar var. Bir mücevher verseydi sevinirdim ama olsun olsun. Videoya aşağıdan like'larınızı bekliyorum. Bay bay. Görüşürüz.